Bayanlar baylar, sevgili gelin ve damadımızı ilk dansı gerçekleştirmek üzere piste davet ediyoruz. Ve şimdi karşınızda Resul Dindar.
Karşıya çifte çamlar oy, sakızı yere damlar. Karşıya çifte çamlar oy, sakızı yere damlar. Sevup alamayanın oy, yüreğini buz bağlar. Sevup alamayanın oy, yüreğini buz bağlar. Evin altı arpalık oy, evin ne kalabalık. Evin altı arpalık oy, evin ne kalabalık. Yarım sende var mıdır oy, benim gibi sevdalı? Yarım sende var mıdır oy, benim gibi sevdalı?
Ey ya Rabbi çok şükür da gene geldik pazara. Ey ya Rabbi çok şükür da gene geldik pazara. Tulumcuyu koydular da canlı canlı mezara. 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 Gözümden akan yaşlar dereleri doldurur. Gözümden akan yaşlar dereleri doldurur. Hasretin derin yara şu ömrümü soldurur. Hasretin derin yara şu ömrümü soldurur. Gezme sevdim bensiz, gören olmasın seni. Bana kalsın saçların, bana sakla kendini. Gezme sevdim bensiz, gören olmasın seni. Bana kalsın saçların, bana sakla kendini. Köprünün ayağından dere geçeyi dere. Köprünün ayağından dere geçeyi dere. Bir gün beni ararsan bak bıraktığın yere. Bir gün beni ararsan bak bıraktığın yere. Gezme sevdim bensiz, gören olmasın seni.
Demek çok sevgili abimin kalbini çalan prenses sensin.
Bana kalsın saçların, bana sakla kendini.
Ay. Ama sen ne şekersin ya.
Gezme sevdim bensiz, gören olmasın seni.
Vallahi ben kayınlarımdan yana çok şanslıyım he.
Bana kalsın saçların, bana sakla
<laughs> Allah.
Onlardan yana şanslı ol.
kendini.
Damattan yana acınacak halim var.
Polat, benim damarımı attırma, seni acınacak hale getirmeden kaybol lan buradan.
<laughs> Oba laskopat, sizde öküzlük genetik abi.
Yeşim, ne diyor bu cins?
Ay sen ona bakma aşkım. Cins işte. Hadi.
Dumana bak dumana, sardı dağın başını. Dumana bak dumana, sardı dağın başını. Dünyalara değişmem senin kara kaşını. Dünyalara değişmem senin kara kaşını. Gezme sevdim bensiz, gören olmasın seni. Bana kalsın saçların, bana sakla kendini. Gezme sevdim bensiz, gören olmasın seni. Bana kalsın saçların, bana sakla kendini.
Bayanlar baylar, şimdi de Aras ailesinin yakın dostu Barış Yurtçu ve grubu Kolpa sizlerle.
Yeşim, Çınar, siz birbirinize inandınız, bizi de aşka inandırdınız. O zaman bu şarkı sizin için gelsin.
Şimdi bana öyle bir şeyler söyle ki durup dururken, tam hayattan vazgeçerken beni aşka inandır. Of, yine of, bir daha of, az daha dayan. Son bir dilek alacağım var kayıp giden yıldızlardan. Of, yine of, bir daha kim duyar sesimi? Ya bu kader baştan yazılsın ya da hayatın kendisi. Nasıl silinir ben bilemedim yüzümden yaşam izleri. Şimdi bana öyle bir şeyler söyle ki durup dururken, tam hayattan vazgeçerken beni aşka inandır. Şimdi bana öyle bir şeyler söyle ki durup dururken, tam hayattan vazgeçerken beni aşka inandır.
Beni aşka inandır. Beni aşka inandır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.